Samsun'un Bafra ilçesinde Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu'nun verdiği Hazreti Muhammed Onu Anmaya ve Anlamaya Var mısınız başlıklı konferans büyük ilgi gördü. Konferans Aks TV ekranlarından da canlı olarak yayınlandı. Bafra Kapalı Spor Salonu'nda düzenlenen konferansa AK Parti Samsun Milletvekili Ahmet Yeni, Bafra Belediye Başkanı Zihni Şahin, AK Parti İlçe Başkanı Tuncay Yurduseven, Bafra Müftüsü Burhan Keleş, AK Parti Gençlik Kolları İl Başkanı Caner Göktepe ve çok sayıda davetli katıldı. AK Parti Bafra Gençlik Kolları tarafından Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle düzenlenen gecede Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Hadis Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Nihat Hatipoğlu, Hazreti Muhammed Onu Anmaya ve Anlamaya Var mısınız başlıklı bir konferans verdi.
Kur'an diyor ki, içinizden bir peygamber geldi diyor. O peygamber siz cehenneme düşmeyesiniz diye çok hırslıdır. Sizin cennete girmeniz konusunda çok ısrarcıdır diyor. Kur'an-ı Kerim peygamberi deşifre ediyor Allah. Sizin Muhammed'inizin diyor Aleyhisselatü Vesselam'ı anlatırken en büyük hırsı ümmetimden kimse ateşe yanmasın. Kimse
Konferansa vatandaşlar büyük ilgi gösterdi. Salonda yer bulamayan çok sayıda davetli geri dönmek zorunda kaldı. Samsun Dolunay grubunun seslendirdiği tasavvuf müziği ve sema gösterisi de ilgiyle izlendi.